Evet, herkese merhabalar. Bugün Whiteday Leke Çıkarıcı Islak Mendilimizin etkisini göstermek amacıyla arabadan direkt olarak alacağımız motor yağını gömleğe süreceğiz ve canlı olarak nasıl temizlediğini hep beraber göreceğiz. Şu an çubuğu aldık ve gömleğe getirip yayacağız. Sonrasında gömleğin nasıl temizlendiğini canlı olarak göreceğiz. Özellikle bu teste motor yağından başladık ki en zor lekeyi nasıl temizlediğini gösterelim. İleriki videolarda salça, yağ, nar gibi lekelerle de birlikte videosunu çekeceğiz. Leke çıkarıcı ıslak mendilin mucizesi Whiteday. Gördüğünüz gibi zorlanma olmadan çok basit bir şekilde motor yağını gömleğin üzerinden temizliyor. Size az sonra gömleğin kurumuş halini de kurutma makinesi yardımıyla göstereceğiz ki siz temizleme işleminden sonra belli bir zaman geçtikten sonra aslında gömlek kuruduktan sonra nasıl bir görünüm alacağını da canlı olarak göreceğiz. Özellikle mukavemeti arttırmak için mevcut en kalın kumaşları kullanıyoruz üretimde. Bu da tabii sizin daha kolay lekeleri temizlemenizi sağlıyor. Şu an <clears throat> temizleme işlemine devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi çok az bir leke kaldı. Bunu da şimdi sileceğiz. Ve tamamen motor yağından arınmış bir şekilde temizliğimizi sağlamış olacağız. Evet, temizleme işlemi bitti. Şimdi canlı olarak kurutma makinesiyle kurutacağız ve nasıl bir hal aldığını göstereceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi gömleğimiz kurudu. Ve gördüğünüz gibi hiçbir şekilde etrafa lekeler yayılmadı veya hiçbir leke kalıntısı gözükmüyor. Ve bu şekilde de motor yağımızın temizliğini gerçekleştirdik gömlek üzerinde. Mendilimizin ambalajı bu şekilde. Şöyle uzaktan da çekelim gömleği tekrardan. Gömleği. Gelecek videolarda da nar lekesi, yağ lekesi, salça lekesi gibi lekelerle sizlerle birlikte olacağız. Whiteday lekeleri siler geçer.